Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok kısa bir video çekeceğiz. Hemen şöyle bir açalım arkadaşlar. Evet, bunu da aldık ya. Burada ikisini birden alacağım. Aa. Bismillah. Oldu yazdı arkadaşlar. Karakter geliyor. Destansı savaşçı geliyor. Dırırın, dırırı, dırırın, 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 dırırı. Arkadaşlar, bu mu çıktı yani? Gireceğim o zaman seninle maça. Çok sinirliyim arkadaşlar. Bu nasıl çıkabilir ya? Bu nasıl çıkabilir? Gel lan. Gel lan. Hop. Selamünaleyküm. Arkadaşlar, kaybedersek -5'i garantiledik. Hop. O ultisini kullansın. Lan kullanmasaydın iyiydi. Arkadaşlar, karakter çıkacak diye çok sevinmiştim ben. Bu zıplı kaldı her şey. Hadi selamünaleyküm abi. Ben uçuyorum. Seyahatler kaç TL? 60. O zaman ben hemen uçarım. Selamünaleyküm. Hop hop hop. Oğlum seni aldık. El Primo easy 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 easy. Arkadaşlar, hala sinirliyim. Nasıl çıkmadı ya? Arkadaşlar, o kadar 30 taşı 30 taşı geleceğim buradan 30. yere. Ama bu arada 500 olmuş. Böyle çoğalıyor mu ya? Geleceğim. G ile buradan basacağım, alacağım diye düşündüm. Ama Allah Allah.
Çok sinirimi bozdu Supercell. Neyse arkadaşlar. Sinirim çok fazla. Bu arada 1400 olduk. Bakayım bunun şeyinin tamamlanmasına. Abi uy uy uy. Arkadaşlar, ne olursunuz ellerinizi açıp dua edin. Ha bu maçı kazanalım da rütbemizi atlıyoruz eğer bu maçı kazanırsak ve şey gelsin. 100 tane bile olur. 100 tane bile olur. Yıldız puanı gelsin. Ben onu orada niye kullandım? Arkadaşlar, herhalde ben bunu kullanmasını hiç bilmiyorum. Games of the Open'dı. Öldüm. Ultimi kullanmayacağım. Arkadaşlar, uçuşlar biliyorsunuz ki bir önceki tur 60'tı. 80'e çıkmış. Hadi Allah'a ekber. Bizim yerin canı daha da azmış. Lan lan lan, olamaz. Olamaz. Hayır, yapma bunu. Yapma bunu. Yapma bunu. Arkadaşlar, kısa dedim, uzattım. Şimdi kapatamam videoyu. Ben kaç kupayım ya şu an? Allah'ını seviyorsan Supercell. Kaç kupayım? Ha, biri beni izliyor. Arkadaşlar, video çekiyorum. Arkadaş, kim izliyorsa. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. Bye bye.